Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. TOKİ Sosyal Konut Projesi ne zaman saat kaçta açıklanacak? Türkiye tarihinin en büyük sosyal konut projesinde geri sayım başladı. TOKİ, dar gelirliler için tek seferde 250 bin konut inşa edecek. Merakla beklenen projenin detaylarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün saat 14.00'te açıklayacak. Bir haneden tek kişi başvuru yapabilecek. TOKİ konut projesinde, proje ili sınırları içinde en az bir yıl ikamet eden veya proje ilinin nüfusuna kayıtlı olan ve kendileri, eşleri ve kendileri için tapuda kayıtlı ikametgahı olmayan Türk vatandaşları, velayeti altındaki çocuklar ile daha önce TOKİ aracılığıyla ev almamış olanlar ev sahipliğini tamamlamıştır, olmak için başvurabilir. Genç kategorisinde en çok 1991 Eylül ayından sonra doğan müracaat edebilecek. Genç kategorisine 1991 Eylül'den sonra doğanlar müracaat edebilecek. Şehit aileleri, harp ve vazife malulleri ile bunların dul ve yetimleri hariç olmak üzere, hane halkı aylık gelirinin İstanbul için en fazla 16.000 TL, tüm ülke için en fazla 14.000 TL olması gerekmektedir. Ödemeler gelirin %30'unu aşmayacak. Evlerin aylık taksitleri asgari ücretlilerin ödeyebileceği miktarda olacak. Ödeme, toplam hane gelirinin %30'unu geçmeyecek ve 240 aya kadar vade uygulanacaktır. Yerel ve yatay mimari tercih edilecek. TOKİ eliyle yürütülecek konut projesi 81 ilde hayata geçirilecek. En fazla konut, olası depremin en çok etkileyeceği İstanbul'da yapılacak. Proje kapsamındaki konutlarda yerel ve yatay mimari tercih edilecek, konutlar 5 katı geçmeyecek şekilde yapılacak. Çevre dostu yapı malzemelerinin kullanılacağı evler sıfır atığa, enerji verimliliğine ve yenilenebilir enerji sistemlerine uyumlu inşa edilecek. 1 milyondan fazla kişiyi kapsayacak. Tüm bunların yanı sıra proje, can ve mal güvenliğini sağlayacak güç ve donanıma sahip sosyal konutların inşası ile deprem ülkesi olan Türkiye'nin kentsel dönüşümünde öncü rol oynayacaktır. Projenin ilk etabıyla 1 milyondan fazla kişinin güvenli konutlara taşınması hedefleniyor. En fazla konut İstanbul'da yapılacak. TOKİ tarafından hayata geçirilecek konut projesi, olası bir depremden en çok etkilenecek olan İstanbul'da en fazla konut yapılacak 81 ilde uygulanacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.